Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Acı biber yiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 8 tane acı biberimiz var. 4 Hamit'e 4 bana. Benim suyum var, Hamit'in yok. Ben çok alışkın değilim acıya.
Arkadaşlar bakın, bir de Hamit Civelekoğlu kanalı yazın. Her zamanki dediğim gibi Paris'in kanalı çıkacak. Aşağı inin inin inin. Hamit Civelekoğlu.
Ben şimdiden susadım.
Arkadaşlar Çınar bu kadar hızlı suyun bitirirse böyle olmayacak. Arkadaşlar bakın, hani kel kafaları yapışır ya. Neyse. Başlıyoruz o zaman. Arkadaşlar bakın. Zehir gibi. Bismillah. Dur. Bismillah. Yok.
Oğlum ben daha yeni uyandım. Sabah kalkıp kalkmaz acı yenir mi?
Yenir.
Kanka lütfen büyükleri sevme. Ben o kadar alışkın değilim. Daha yeni kalktım. Sağ ol kanka, Allah razı olsun. Arkadaşlar 2 3.
Ben yiyeceklerimi yedim. Püh. Püh. No reaction karşı. Çınar onu da ben yiyeyim mi?
Adam ancak doymuyor. Arkadaşlar bir tane normal attım. İki tane de aynı anda attım, yedim. Poşet bay bay Kemal gibi gidiyor. <laughs> Şu an ben az az çok yanıyor.
Bay bay Kemal.
Arkadaşlar öyle böyle değil ki bu acı. Çok pis. Boğazı tutuyor. Boğazı uyuşturuyor, biliyorsun değil mi?
Evet.
Kanka oraları tükürme, sen oturuyorsun. Kanklama başladı. <laughs>
Atmadı ki. Atmış. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin hiç kimseden korkmaz. Evet arkadaşlar, video bitti.
No reaction.
No reaction kardeşim, kapat. <laughs>
Ondan sonra reaction. Kapat. Bak şimdi kanka gel arkadaşlar kanka. Bak şuraya gel. Bak Melek ablanın balkonunda bir şey gözüküyor. Git dön bak Melek ablanın balkonuna. Bir şey yok. Bu ne sence? Hava. <laughs>
No reaction.
Abi çık.
Sen çık lan.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız 10 like.
Arkadaşlar sizin için yapıyoruz. Affedersiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.